Oo, on olduk. Hadi bakalım.
Nakliye binası. Nakliye binasını biraz araştıralım.
Nerelerde falan.
Ne ya? Baca yapmışlar adamlar.
<laughs>
Aşağıda mumlu yanan bir yer var. Burası özel bir oda sanırım.
Evet. Buralardan falan çıkamıyoruz.
Oraya gideceğiz büyük ihtimalle. Tedbirli.
Şimdi fayda var ve sinematiğimiz girdi.
Bunlar eski gemi belgeleri herhalde. Hala iyi durumda görünüyor. Şuna bir bak. Gerçek gibi. Esperanza, Cayo, Peru'dan yelken açmış. sekiz yüz altın külçe, bin iki yüz gümüş para taşıyormuş. Zümrütler, altın maskeler, süs eşyaları.
Oo.
Vay canına, on altıncı yüzyıl İspanyolcasını mı okuyorsun? Sıradan bir mezar soyguncusu değilsin.
Altın heykel.
Altın heykel.
Ağırlık yirmi arroba.
Ağırlık.
Heykel iki yüz kilodan fazla, bu olmalı.
Arroba. iki yüz kilodan fazla mı?
Allah.
Aha.
Vay.
İşte buradasın.
Hafiften tüylerimi ürpertiyor.
Hmm, son kayıt buymuş.
Özel birinden mi?
Ne?
Babasından.
Ha, evet. Öyle diyebiliriz.
Ha, ben seni daha çok her limanda sevgilisi olan adamlardan sanmıştım.
Keşke. Hayır, bu e, Francis Drake'in yüzüğü. Yani bana miras kaldı denebilir.
Sic Parvis Magna?
Büyüklük küçük başlangıçlarla olur. Düsturuydu. Tarihine bak.
yirmi dokuz Ocak bin beş yüz doksan altı.
bin beş yüz doksan altı ne abi?
Yani sözde ölümünden bir gün sonrası.
Bir dakika, buradaki rakamlar ne?
Koordinatlar. Panama sahilinin açıkları.
Ha, demek tabutu böyle buldun.
Evet, doğru bildin. Drake ipucu olarak bırakmış. Defin alanının tam yeri bulunsun diye.
Bunu ortaya çıkartacak akıllı biri için.
<laughs> Evet, iyi deneme. Ama hala o tekneye ulaşamadık. Ee, korkarım ki El Dorado'ya ancak bunun izin verdiği kadar yakınız.
Kapat kayıtı. Şimdi istenmeyen olaylar olacak.
<laughs>
Kan gölü olacak şimdi burası.
Allah. Şimdi çatışacağız.
Ne lan? Aha.
Ha, daha bismillah abi, daha kapıdan yeni çıktım ya. Abi öl artık ya. Yeter ya.
Sağda yok, sağ, sağ.
Ha.
Evet. Tam üstünde sanki biri var.
Evet. Elena nereye gitti?
Ama güzel yere gitti. Sen çünkü buradan kimseyi göremiyorsun. Aynen. Güzel. Gelmedi zaten. Niye kaçtın?
Yani
<laughs>
gelme ihtimaline karşı
Vurursun onu. Böyle üstte ilgilenir. Bir de kafadan bir tane.
bak kafadan atamadık, herif halay çekiyor. <laughs>
Soldan biri de bomba atarla atıyor. Dikkat et. Onu vurman lazım ama.
Nerede o ya?
Hemen yukarıda. Tamam.
Ganimet. Ha, Elena'ymış.
Bomba bomba bomba. Pompalı.
Pompalıyı istemeyiz.
Evet.
Herhalde daha ganimet kalmadı var.
Zaten büyük ihtimalle zinciri.
Buradan da yol var da önce şuraya bir bakayım. Nereye gidiyor?
<laughs> Mesela adamları çekiyorsun adeta.
Evet.
Kapı. Heh. Kimse yoktur orada.
Aha.
Elena.
Aha.
Tam o şeyi çevirecektin herhalde.
Elena beni korkuttu.
Ona bir bak da. Aynen.
Aa, ben tekne görmüyorum Nate. Görünüşe göre fırsatı kaçırmışız.
Hayır, işte orada. Limanın diğer tarafında, hadi.
Dur, ne diyeceğim?
Limonun diğer keşke biz de görseydik.
İstersen ben burada bekleyeyim, sen sonra dönüp beni alırsın.
<laughs> Oldu.
Allah Allah ya.
Pekala. Neyin peşindesin?
Hiçbir şeyin, yani biraz daha görüntü almak istiyorum. Beni merak etme.
Tamam, öyle olsun. Ama uzaklaşmayacağına söz ver.
Ne demekse artık.
<laughs>
Ee,
Tırmanacağız. Bu nerede?
şuradan atlar mı ya?
Aşağıda. Aynen.
Şöyle bir balıklama.
Bence öyle yapacağız. Yani şu taraf soldan doğru gideceğiz.
Ha?
Hmm, balıklama değil de çivleme daha çok gitti.
Öyle biraz öyle oldu ama.
Hayır. Aman.
Tamam şöyle yapalım. Yok. Oradan gidemiyoruz. Ha, şuradan gideceğiz abi. Emre şuradan da yapmayacağım mı? Niye yapmıyorsun ya? Şunu tutar mı acaba bir altı?
İn bakalım dene. Yok. Hayır.
Ya hayır diye bağıracağına bir
Bence şu, büyük ihtimal şurada. Çünkü oralardan tık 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 geçeceğiz diğer taraflara.
soldan değil mi? Da gitmiyor bak, oraya bakıyor, gitmiyor oraya.
Hı hı.
Atlayınca ölüyor.
Dur. Şurayı açamıyor musun? Şeyi kırm, kilidi vurmam lazım. Biz de ne o ne şeyi bekliyormuşuz ya.
Ama bunu bize yaptıran oyun bu kadar kolay bir şey beklemiyoruz ki oyundan.
<laughs> Aynen.
Allah kaç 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 kaç. Nathan kaç.
Güzel.
Hala basacağım mı, ne yapacağım? Basıyorum. Yeter herhalde. Ha.
Görme be kardeşim, görme. Geç geç geç. Devam et.
Ben basıp gidiyorum ya. Oğlum siz kimi delik deşik ediyorsunuz da ben de mecbur mu çatışacağız?
Bence geç. Geçeceksin geçeceksin.
Ne yapacağız? Şu kapıya atlarsam nereye tutunacağım? Orada var mı tutunacak bir yer?
Ya. Nereden başladı? Nereden başladı?
Şöyle bir şey.
Yok.
Sen
Abi kulak çınlaması ne öyle ya?
vallahi
Öldür bari onları.
ulan of.
Biz öleceğiz. Abi birisi bomba atarla atıyor. Sağdaki bomba atar atıyor. Bir daha onu öldür, onu öldür. Heh.
Bir rahatla. Bir rahatla abi.
Sık.
Sen nereye sıkıyorsun? Değişik.
Tamam, başka yok sanırım ya. Kaldı, arkada kaldılar da. İpucu. Nişan al ve ateş et.
Bakamadık mı ya? Ha?
Tamam.
Hadi artık atlarız ya.
Bas artık aynen.
Helal ha. Arkamda kıyamet kopuyor, haberin yok ya. Burası neresi ya? on bir.
on bir.
Hadi bakalım.
Kafa.